Oğlum. Oğlum hadi kalk sahura oğlum. Hadi.
Tamam anne, geliyorum.
Hadi ye yemeğini oğlum.
Tamam anne. Ay düştü. Anne bir şey sorabilir miyim?
Sor oğlum.
Top patlayınca oruç açılıyor ya. Maç oynarken de topumuz patlarsa biz orucumuzu açabilir miyiz?
Hayır oğlum.
Peki Ramazan davulcusunu duymazsak orucumuz bozulur mu?
Yok oğlum.
Yani şimdi anne oruçluyum ya, yanlışlıkla 4 dilim ekmek, bir bardak çay, biraz peynir, zeytin, yumurta yemek yemek orucu bozar mı?
Bozar oğlum.
Peki anne arkadaşımıza salak dersek orucumuz bozulur mu?
Oğlum orucun bozulmaz da arkadaşın bozulur.
Ha tamam.